Rehbere bak ya. Bir tane bile kız yok. Rehber rehber değil, birinci Malatya Mekanize Eğitim Tugayı. Aferin ama gerizekalı Ekrem. Herif öyle gider yaparsan böyle pavyon çıkışlarında kızararsın işte Ekrem.
Kardeş gireceğim mi?
Alıyor musunuz ki abi?
Bir dene. Sanki adam yiyoruz.
Doğru vallahi, geliyorum o zaman. İyi akşamlar beyefendi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar beyefendi. Biz şimdi niye böyle bir olay yaşadık ki acaba?
İyi akşamlar Zeynep abla.
Zeynep!
Abla bir sıkıntı mı var?
<laughs> Yok karışma sen, bu bende.
Zeynepciğim, geçen gün için teşekkür maksatlı aç karnını doyurayım diyorum. Tavuk boğalım mı?
Niye? Sansar mıyız biz? Eko sen kafayı mı yedin ya? Ben niye sen eski sevgilini kıskandıracaksın diye sana yemeğe geleyim?
Ya ne olur gel ya Zeynep, ne olur gel. Çok kötü yalancı durumuna düşeceğim bak ya.
Ay gelsen ne olacak acaba? Kız belki seni istemiyor işte. Böyle mutlu olamazsın diye söylüyorum Ekrem'cim. Hayatına devam et diye söylüyorum.
Ya ben mutlu olmak istemiyorum ki zaten. Ben neşeli olmak istiyorum. Baksana, şöyle bir çift olmak istiyorum işte. Belki de 50 senedir birbirlerine aşıklar. Her hallerinden belli. İlk günkü gibi devam eden bir aşk. Dayı! Gel sana dondurma ısmarlayacağım, gel.
Ver bakalım.
Ay ne kadar yakışıyorsunuz karınıza.
He, yok, o karım değil. Dostum. Bir hafta önce Facebook'tan düşürdüm.
Neyse ya. Aşkın yaşı olmaz zaten dayı.
Ne aşkı ya? Biz öylesine takılıyoruz.
Allah Allah. Dondurma mondurma vermeyelim biz buna ya.
Söz vermiş bulunduk Zeynep, ne yapalım? Buyur dayı. Teyzeciğim sana da geliyor, hiç merak etme.
Yok ben almayayım. Sağ olun.
Keçi sütünden mi, inek sütünden mi bu?
Benim sütümden.
Ya alerjim var benim.
Benim sütüme mi alerjim var? Nereden bildin benim sütümü ya?
Adam ölüyor ya, adam ölüyor, bir şey yap. Allah'ım küçücük tatlı bir keçi bir adam nasıl bu hale getirir Eko?
Şu an nefes alamıyorum. Buna hemen bir boğazına bir delik açmam lazım. Külah ver.
İyi günah benden gitti.
Sakin ol amca. Sakin ol, benimle kal. İşe yaramıyor, adamın boynu kırıldı.
Öyle olunca Eko suni teneffüs yap. Yap. Dilini kullanma ama dayıyla öpüşüyorsun şu an.
Sapık mısın nesin?
Teyzeciğim, siz bu akşam kavurma mı yediniz? Ağzıma acı acı kuyruk yağı tadı geliyor de.
Tamam ulaşma, bırak o zaman ölsün ikisi de Allah aşkına ya.
Aa, dayı beni yemeye çalışıyor. Aa! Doktor, doktor yaşayacak mı?
Yaşayacak ama dudakları kaybettik.
Yapmayın.
Suni teneffüs yapacağım diye adamla yarım saat öpüşmüşsünüz.
Dişler umduğum gibi gitmedi doktor. Buyurun.
Az önce gerçekten dillere destan bir olay yaşattı Ekocuğum.
Ağzıma hala eşki eşki dayı tadı geliyor Zeynep.
<laughs>
Güldük eğlendik. Yarın gelecek misin benimle yemeğe?
Ben eğer bir gün seninle yemeğe çıkarsam bu kimseyi kıskandırmak için değil, gerçekten seninle baş başa kalmak istediğim için olur Eko'cum.
Ben seninle niye baş başa yemeğe çıkayım ya? Benim canım sıkılır.
Beni tanıdın mı Ekrem?
Hakan Altun.
Hayır. Parasını vermediğin Hakan Altun. Bu aralar ödeme bekliyor musun sen?
Yo, beklemiyorum.
Ama ben bekliyorum.
Böyle böyle zengin oluyorlar demek. Playback yaptın ya. Demek ki bir de canlı söylesen gelip burada canıma.
Ne dedin sen? Playback mi?
Ben bir şey demedim abi.
Sakın.
Allah işine gücüne zeval getirmesin Hakan abim.